Bir diğer düğüne gidelim o zaman. Düğün düğün üstüne.
Ya ne düğün Allah'ım ya Rabbim, ne bereketli bir ay.
Sibel Can'ın oğlu Engincan Ural ve Merve Kaya'nın Bodrum'da gerçekleşen
Evet.
Hı hı.
düğününe dün dedik ki düğün iyi güzel de nerede bu dünürler dedik, değil mi?
Evet.
Nerede bu dünürler?
Evet.
Buyursunlar, gelmiş dünürlerin fotoğrafları efendim.
Gelmiş mi dürünler? Peki. Bakalım.
Evet.
Evet.
Sağdaki beyefendi.
Beyaz ceket.
Evet.
Siyahlı beyefendi.
Evet.
Siyah ceket.
Evet.
Yanındaki Coşkun Bey bu arada dünür, ismi Coşkun Kaya imiş. Ama hiç göremiyoruz. Ancak burada söyledikten sonra biz nerede dünürler, niye göremiyoruz diye burada defalarca iki gün üst üste söyledikten sonra Coşkun Bey'in fotoğrafı ortaya çıktı. Siyahlı Bey'miş. Yanındaki de arkadaşı ve akrabası olduğunu düşünüyorum. Alparslan Kaya. Çünkü bir açıklama yok. Kim kimdir? Dünürlerle ilgili hala bir giz, bir sır perdesi sürüyor.
Allah Allah.
Alparslan Kaya da Macaristan'la ilgili bir fahri elçilik söz konusu galiba Alparslan Bey'de de.
Evet.
Böyle ve Hakan Ural kendi programında çocukluk arkadaşım demiş dünürü için, Coşkun Kaya için çocukluk arkadaşım diye hitap etmiş.
Öyle mi? Aa, eski tanışıyorlar.
Evet. Bu Dünür Bey'in bir fotoğrafı daha vardı yönetmenim. Bak bu Dünür Bey bu. Bak yine aynı yerde düğünün soldaki beyefendi.
Soldaki beyefendi değil mi?
Bu hareketi ne yapmaya çalışıyor?
Evet, esmer. Evet.
Orada ne yapıyor Dünür Bey?
Eğleniyorlarmış o sırada.
Eğleniyorlar.
Eğleniyor mu?
Evet. Eğlence
Kendi aralarında.
Değişik bir dans bu.
pozu.
Yengeç dansı herhalde. Bir değişik bir dans. Ha böyle böyle elini kaldır.
Çekme derken çekilmişler.
Öyle midir? Öyle mi? Evet, böyle bir eğlenceli bir.
<laughs> Eğlenceli bir poz olmuş, evet. Peki Sibel Can'dan da bir paylaşım geldi geliniyle birlikte.
Bakayım.
Bakalım.
Bir onu da görebilir miyiz? Sibel Can da geliniyle şöyle mest olmuş bir resim koydular eğlenirken.
Eğlenirken.
Ne güzel vallahi. Gelin çok şanslı. Sibel Can gibi bir kayınvalidesi olmuş. Tatlı, bir söyleyip on gülen, cilveli, işveli.
Değil mi? Öyle bir kadın.
Tabii çok şanslı gelin.
Evet.
Benim gelinim de çok şanslı olacak o yüzden. Vallahi başımın üstüne taşırım.
Evet.
Ama yeter ki oğlumu mutlu etsin. Oğlumun mutlu olduğunu göreyim.
Evet.
Yani önceliğim yani gelinim olur. Çünkü o da bir evlat oluyor artık. O yüzden de hele şimdi ilk gelin, aileye gelen ilk şey. İnşallah hayırlı uğurlu gelsin.
Evet. Sibel Can için de mutlaka öyledir. Oğlu mutlu olsun. Öncelikle değil mi?
Tabii ki evlatlarımızın mutluluğu önemli yani.
Oğlunun mutluluğu.
O tabii ki.
Gelinle birlikte ikisinin mutlu olması.
Yani
Ya sosyal medyada hep diyorlar ki işte Sibel Can daha genç duruyor gelinden. Ben katılmıyorum. Olur mu öyle şey ya?
yok ya.
Kızcağız 30 yaşındaymış ya.
Yani şimdi
Yani ne istiyor insanlar ya?
Şimdi kızlar biraz daha küçük yaşta artık çok olgun gözükebiliyorlar.
olgunlar.
Erkekler daha küçük kalıyor yanlarında, fark ederseniz.
Bence çok aklı başında bir kız.
Evet, kız çocukları erken olgunlaşıyor.
Bence çok kaliteli bir kız ve Engin Can'a da çok iyi bir eş olacağına da eminim.
Evet.
Sonuçta iyi çekip çevirebilecek bir kız gibi geliyor bana. Yani böyle ha işte
Melisa'yla da araları çok iyi.
Çok iyi.
İyi.
Hep soruyordun ya bu şarkı söyleyen, rock şarkı söyleyen kim kimdi?
Evet.
Kimmiş?
İtalyan şarkıcı Alessandro Ristori, düğünde şarkı söyleyen
Bayıldım, evet belli.
Nereden bulmuşlar onu?
Alessandro Ristori, İtalyan şarkıcı. Niye İtalya'dan şarkıcı getirirler anlamadım. Yani burada
Ama çok başarılıydı adam.
Çok iyi o adam.
Sibel Can'ın çok iyi arkadaşı var Tarkan.
Şov yaptı.
Yani niye değil mi?
Tarkan niye gelmedi değil mi?
Niye Tarkan?
Aa, değil mi? Çok iyi arkadaşlar.
Bir kere Tarkan niye düğünde yok? İki, Tarkan niye düğünde şarkı söylemedi, sahneye çıkmadı?
Bir şey söyleyeceğim.
Tarkan'la da anlaşabilirlerdi.
Yalnız ünlü yoktu düğünde, biliyor musunuz? Hiçbir ünlü çağrılmamış.
Bir iki tane vardı sanki ama yani
Kim? Kim?
Yani.
Kim?
o kadar üzerinde durmadım. Bir iki tane vardı sanki. Ben onu hakikaten onu merak ettim. Tarkan gelse burada şarkı söylese, Bodrum'un o atmosferinde müthiş olmaz mı?
Ay çok güzel olurdu, evet. Tabii.
Kaç tane Sibel Can'la projeleri var?
Ya tabii ki onlar evet verdi.
Kaç tane şarkı verdi Sibel Can'a?
Ya ben şaşırıyorum. Mesela ben bu düğünde Tarkan'ı beklerdim. İbrahim Tatlıses'i beklerdim.
Değil mi?
Tabii ki İbrahim Tatlıses'i beklerdim.
Ya değil mi?
Ondan sonra başka
Evet, çok enteresan.
hiç sanatçı yoktu yani.
Sibel Can'ın oğlu evleniyor. Hani düşündüğün zaman sanat dünyasından kimse yok.
Ya bir tek şey var. Şu an program yaptığı Hüsnü Şenlendirici ve Hakan Altun vardı bir tek yani.
Hakan Altun. Ama onlardan çok daha eski dostları var yani.
İşte diyorum ya, bir Tarkan'ı beklerdim, İbrahim Tatlıses'i
Ha.
Ya ünlüler dünyası dışarıdan göründüğü gibi değil ya.
beklerdim.
Her şey yüzüne, yani yüzüne gülümsüyorlar.
Değil mi?
Ondan sonra dostluk, arkadaşlık hak getire. Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey yani.
O kadar da
Belki de çağırdı kızcağız. Mazeret söylediler, gelme.
gelmediler mi?
Olabilir ya.
O da
O zaman çok ayıp
Şimdi
olabilir.
etmişler.
atlayıp gideceğiz Bodrum'a, uçak git bilmem ne.
Çok ayıp. Ama niye İbrahim Tatlıses Bodrum'da değil mi zaten?
İbrahim Tatlıses genellikle İzmir'de, Bodrum'da, evet.
Çok yakın. 3 saat, 2 saat.
İstanbul'da işte. Yani bir gideceğiz oraya, ne takacağız filan yani. Ama takı takacağız, ne takacağız filan yani.
Olur mu? Bakın, insan insana düğünde ve cenazede lazımdır.
Evet.
Tabii ki.
Ama bazen de şöyle oluyor mesela, sen benim düğünüme ya da evladımın düğününe gelmediysen ben niye onunkine gideyim ki?
Ama yani
Oluyor.
Ha.
o da oluyor.
Belki de İbrahim Tatlıses de çağırdı, Sibel Can da onunkine gitmedi gibi.
Gitmedi.
Sibel Can'la İbrahim Tatlıses, Pınar doğru söylüyor. Çok çok iyi arkadaşlar.
Çok
Tabii.
Çok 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 iyi arkadaşlar.
eski kadim dostlar yani.
Onlar iki arkadaşlıktan, dostluktan da öte bir kader birliği. Yani yıllara kim kaldı ya? Kaç kişi kaldı ya?
Evet. Evet.
Yani Sibel Can, İbrahim Tatlıses. Hadi Ebru Gündeş tamam olmasın. Aynı kulvarda yarışıyorlar. Hani olmaz rekabetten dolayı filan.
Yok, Ebru sanmıyorum. Evet ama
Ama yani Kibariye niye yok mesela?
ha.
Kiboş gelse orada iki attırıverse olmaz mıydı?
Tabii evet.
Yani ne kadar güzel
Kibariye
Aa, değil mi?
olurdu.
olmalıydı.
Niye yok mesela?
Yok.
Değil mi?
Sibel Can'ın en yakın arkadaşı Hakan Ural olmuş. Ben onu görüyorum.
Ha, öyle mi?
Artık onunla başka bir dostlukları olmuş. Mesela Kanal D'de kulisini bile kimsenin kullanmasını istemiyormuş Hakan Ural.
Öyle mi diyorsun?
Bir tek Sibel Can.
İkisi aynı kulisi kullanıyor.
Öyle mi?
Kimse, herkesin kulisi ayrı.
Öyledir genelde.
Ortak kulis kullanan sadece ikisi.
Öyle mi?
Tabii kıyafetler, özel eşyalar falan var yani.
Artık onlar...
Kimse kimsenin odasına öyle giremez yani.
He.
Tabii.
Öyle bir durum var.
Onlar eski karı koca birbirlerini o yüzden kolluyorlar.
Tabii. Tabii
Olabilir ya.
Ya şimdi tabii ortak paydada çocuklar
aynı yerde çalışıyorlar şimdi de.
Çocuklar var, çocuklar var.
var.
Çocuklar var.
Çocuklar var.
Çocuklar var.
Valla aslında çok güzel medeni bir şey. Yani kalkıp da neyi paylaşamıyorlar? Bak al düğün oldu, yine bir araya geliyorsun. Yani o yüzden diyoruz ki ayrılırken lütfen eşler birbirine bakacak yüzleriniz olsun yani.
Evet, evet, evet. Aslan gibi iki tane evlatları var.
Evet.
Aynen.
Değil mi?